Günaydın arkadaşlar herkese. Bugün ANENG S Z sıfır sekiz, T-Technic V C dokuz bin sekiz yüz sekiz Plus, FLUKE yüz on üç, Weidmüller bin otuz yedi ve T-Technic'in V C on Plus'ını deneyeceğiz. Şu an yirmi dört volt direnç aralığını biraz daha yükselteyim. Şu an en hassasımız FLUKE, sonra T-Technic ve diğer ölçü aletlerimiz de hemen hemen aynı. Yani Aneng'i gönül rahatlığıyla alabilirsiniz. Biraz plastiği kötü ama geri kalan da iş yapar. Ev ve hafif ticari işletmelerde kullanılabilir. Şöyle alalım. Artı N C V özelliği de çok harika bir özellik. Yine aynı zamanda Weidmüller'in de N C V özellikleri var. Onu da deneyelim.